Alamıyorum. Nefes alamıyorum. Keşke seni sevmeseydim.
Seni sevmeseydim olmazdık böyle. Yüreğim hiç doymaz mı? Bana söyle. Kim yürümüş kalbine girip inatla kendimi bir köşeye koymazdım ben de. Affetmem de öldüm yanında fark etmezken sen döndün sırtını artık ölsem bile fark etmez be. Bak zaten yüzümde kan var. Boş ver geçer zamanla diyerek geçti bu zaman yalanla. Eksiğim hadi gel de tamamla. Ne derim sana ne sen tamamla. Bana gerçeği desen tamam da nasıl konuştun yüzüme yalanlar. Yüzüme yalandan. Gözümde zaten bir direm kaldın. Ne salak bir kafam varmış. Enayilik bunun adı sanırım. Kaç kere kandım bunu bir bilen var mı? Bir yalanı gerçek sandım. Sabrettim geçecek sandım. Her şeye rağmen seviyorken duyduğum şey artık sevmediğimin farkına vardım. Helal olsun nasılsa kendine hep inandın. Beni artık sevmiyormuşsun ya. Hadi otur bunu kendine hep inandır. Unuturum elbet unuttuğun gibi unutulmayan tek yapılan.
Bak sensizliğe yazıyorum yine yoksun lan Ka- kaşar bak se- se- senin gibi kaşar görülmedi lan. Sen beni terk ettiğin gün, sen beni terk ettiğin ettiğin gittiğin gün ben bir kez daha öldüm. Seni sevmiyorum artık ulan lan. Sen beni severken öldüm diyordun lan. Siktir git artık seni sevmiyorum. Bu kalbim sana yaramaz. Artık seni seven bir ben vardım. O git o piç kurusu sevsin seni artık. Güle güle kaşar.
Prophetessa Productions.